Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Ankara Kızılay'dan sesleniyoruz. Ankara Aile Psikoteknik ve Eğitim Danışmanlığı Merkezi'ndeyiz ve yanımızda birbirinden değerli 3 danışman var. Şimdi kendileri bizlere çalışmaları, hizmetleri hakkında bilgiler verecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle Beril Öztürk'ten başlamak istiyorum.
Hı hı.
Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Hı hı. Ben psikolojik danışmanım. Aynı zamanda aile danışmanlığı yapıyorum.
Evet.
Merkezimizde bu çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz. Yaklaşık 10 seneye yakın farklı kurumlarda çalışarak mesleğimi icra etmeye devam ettim. Tecrübelerimizden yola çıkarak 3 ortak bu merkezi açmaya karar verdik ve şu an devam ediyoruz.
Çok da iyi yapmışsınız. Hayırlı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Emine Ergün'ü biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Emine Ergün, çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanıyım. Aynı zamanda aile danışmanlığı da yapıyorum. Arkadaşımın da belirttiği gibi birlikte merkezimizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben ağırlıklı olarak mesleğimin de katkısından dolayı çocuklarla ilgili olan çalışmaları yürütmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Burcu Aksungur, değil mi?
Evet, evet.
Biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Aile danışmanlığı yapıyorum aynı zamanda. Bundan önce büyük bir kurumda görev yaptım. Bu deneyimlerimi de şu anda şirketimize aktarıyorum.
Çok güzel. Beril Hanım, kurumlarla çalışıyor musunuz?
Hı hı.
Ne tür çalışmalarınız var?
Genel olarak okul öncesi eğitim kurumlarıyla işbirliği içerisindeyiz. Onların eğitim danışmanlığı ve psikolojik hizmetlerini yürütüyoruz.
Hı.
Haftanın belli günleri, belli saatlerde giderek. Bunun dışında etüt merkezleri, ilköğretim okulları, özel okullarla çalışmalarımız var. Aynı şekilde eğitim danışmanlıklarını, işte aile içi seminerler, hizmet içi eğitimler, psikolojik testler ve benzer hizmetleri sunuyoruz onlara. Onun dışında da kurumsal danışmanlıklarımız var. İşte büyük firma ve şirketlere, fabrikalara örgütsel terapi adını verdiğimiz bizim onların ihtiyaçlarına yönelik hizmetlerimizi sunuyoruz. Sorun neyse ona yönelik çalışmalarımızı belirli bir periyot içerisinde sunmaya çalışıyoruz.
Böylelikle iş hacmi de artıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle faydamız olduğuna inanıyoruz. Zaten çalıştığımız firmalardan da çok olumlu dönüşler alıyoruz.
Çünkü çalışanların beden sağlığı kadar ruh sağlığı da önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. Farklı testlerimiz var çalışanlara yönelik uyguladığımız.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışan memnuniyeti anketi yapıyoruz. İş tatmin analizi yapıyoruz. Yetki devri diye işte örgütsel anlamda bulunan bütün metodolojiyi kullanmaya çalışıyoruz. Ama biz daha çok psikolojik tabanlı çalıştığımız için diğer danışmanlık firmalarından bizi ayıran bu. Hani sadece eğitimi verip gitmek değil, belirli geniş bir sürece yayıp Hizmetimizi tam olarak sunmaya çalışıyoruz. Yani sorunu kökten çözmeye çalışıyoruz aslında, yaptığımız şey bu.
Sorunlar belki işverenle oturup konuşulamıyor, değil mi?
Hı hı hı. Yani işveren bize sorununu belirtiyor. Biz kendi aramızda bir çalışma yapıyoruz. Size bunlar bunlar gerekli olabilirin üzerinden yöntemimizi açıklıyoruz, süreci açıklıyoruz, teklifimizi sunuyoruz. Onlar da genellikle kabul ediyorlar. Hani bir iki aya sıkıştırdığımız bir durum değil. 5-6 aya yani 5-6 aya evet yayıyoruz.
Uzun bir program.
Daha sağlıklı işlerlik kazanması için. Bu şekilde de kurumsal danışmanlık hizmetlerimizi yürütüyoruz.
Çok güzel. Emine Hanım, okul öncesi çocuklar için tabii ki başarılı bireyler olmaları adına neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Çocuklarla ilgili çalışmalarımızı yaş gruplarına göre değerlendiriyoruz. Örneğin 0-6 yaş grubu çocuklara yönelik gelişim testlerimiz var. Onların gelişimlerini tespit edip ailelerini bu doğrultuda yönlendirmeye çalışıyoruz. Yine dikkat testlerimiz var. Artık dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çok yaygın bir hale gelmeye başladı.
Ve bilinemiyor, değil mi?
Bilinemiyor, bilinse bile yanlış bilinebiliyor. Yanlış bildiğimiz doğrular olabiliyor. Onları düzeltmek adına ailelerimizi doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Onun dışında okul olgunluğu testlerimiz var. Yine çocuklarımızın 5-6 yaş grubu çocukların okula hazır olup olmadıklarını belirlemeye çalışıyoruz. Bu hazır bulunuşluğu daha çok sosyal ve duygusal gelişim üzerinde yoğunlaştırmaya çalışıyoruz ki yine doğru yönlendirmeler ve sağlıklı yönlendirmeler yapabilmek adına. Aynı zamanda ergenlerimizle ilgili çalışmalarımız da var. Özellikle sınav kaygısı, ergenlik döneminde yaşanan duygusal sorunlar, davranışsal problemler hem ergenlerle hem ailelerle çalışıp ortak bir çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz ki etkili ve güzel çözümler de üretebiliyoruz bu anlamda.
Eğitimleri de olumsuz etkileniyor, aileler de olumsuz etkileniyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki her şeyi çok etkiliyor. Zor süreçler bunlar, kolay süreçler değil. Ailelerin destek alması bu süreçlerde çok önemli. Biz hep şey deriz, kullandığımız bir cümle vardır. Ergenlik ailelere verilen ikinci bir şanstır. Bunu hep altını çizerek vurgularız ve bu dönemde aldıkları destek de onları ve çocukları çok rahatlatıyor. Bu anlamda çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Yapılan yanlışlar da tabii sonradan büyük ölçüde geri dönüyor.
Tabii ki, tabii ki.
Onları önlemek adına da sizlere ihtiyaç var gerçekten.
Hı hı.
Burcu Hanım, bireysel olarak sizin danışanlarınız var, değil mi?
Bireysel danışanlarım var, evet.
Nasıl rehberlik yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Bireysel danışmanın çok çeşitli konuları var.
Şimdi farklı farklı alanlarda her bireye yönelik ve sorununa yönelik farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak gerekiyor.
Evet. Hayatımızın her alanında
Her alanında var, evet.
sıkıştığımız dönemler oluyor. Bir yardım istiyoruz, değil mi?
Evet.
Burada da size ihtiyaç oluyor. Ne gibi yardımlarda bulunuyorsunuz? Ne alanlarda?
Yas danışmanlığı olabiliyor. Bunun dışında işte sınav kaygısıyla gelen ergenlerimiz olabiliyor.
Hı hı.
Bunun dışında cinsel terapi yapıyorum ben. Onunla ilgili başvurular oluyor. Çift ve aile danışmanlığı için gelen kişiler olabiliyor. Yani çok geniş bir yelpaze bu. Tabii ki hani sınırını şu anda hani hepsini saymak pek mümkün değil zannedersem ama
Evet. Rutin seanslar gerekiyor mu peki?
yani o kişiye göre ve sorununa göre değişebiliyor.
Hı hı.
Ama belli bir düzende bunun yürümesi, haftada bir en az gelmeleri çok daha sağlıklı bir şekilde bu süreci ilerletmiş oluyor.
Sonrasında sorunum ortadan kalktı deyip hani devamsızlık yapmamaları lazım aslında bireylerin, değil mi?
Evet, sorunun tam olarak ne zaman ortadan kalkıp kalkmadığı hani bireyin kendine göre, yani bireyin belirlediği spesifik bir sorun var ve o kalktıysa evet gelmeyebilir belki ama sonra mesela 2 ay sonra, 3 ay sonra tek seans gene gelip durumu değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun takibinin de diğer sorunlar gibi yapılması gerekiyor. Çünkü geriye dönüşler olabiliyor. Bu geriye dönüşleri de böylelikle engellemiş olabiliyoruz.
Evet. Beril Hanım, toplumda bilinç biraz yükseldi. Son yıllarda, değil mi?
Hı hı.
Geçmiş yıllara göre bayağı bir değer kazandı aslında yaptığınız hizmetler.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Ne düşünüyorsunuz?
Valla çok iyi şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu konuda devletin de desteği çok fazla olmaya başladı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın aile danışmanlığa verdiği önem çok fazla bugünlerde zaten gündemde. Bu anlamda bizim sandığımızdan daha fazla danışmak için arayanlar var. İşte evlilik öncesi danışmanlık, cinsel danışmanlık ya da cinsel fonksiyon bozukluklarında gelenler, çift danışmanları. Bu anlamda gelenlerin yelpazesi de çok geniş. Bireysel danışmak için, terapi almak için gelenler, işte evliliklerini bir son noktaya kadar geldiğini düşünüp boşanma öncesi evliliğimi kurtarmak için deyip evlilik ve çift terapisine gelenler, evlilik öncesi danışmanlık için genç, nişanlı işte ya da flört eden çiftler, cinsel danışmanlık için gelen çiftler, hani bilmediğimiz konularda bizi aydınlatın diye ya da cinsel sorunları olan çift ya da bireysel danışanlarımız oldukça fazla.
Hı hı.
Bu anlamda sandığımızdan çok daha fazla ilgi ve alaka var aslında toplumda.
Evet. Emine Hanım, aileler de çok bilinçlendi değil mi geçmiş yıllara göre?
Tabii özellikle çocuklarıyla ilgili konularda artık daha bilinçliler, araştırıyorlar, daha iyi ne yapabiliriz, doğru şekilde nasıl onları yönlendirebiliriz, eğitimlerine ve gelişimlerine ne katkılar sağlayabiliriz diye.
Hı hı.
Bu bizi mesleki anlamda da çok sevindiriyor ve mutlu ediyor. Çünkü sağlıklı çocukların yetişebilmesi için sağlıklı ailelerin olması gerekiyor.
Evet.
Hani genelde çocuklarda sorun olduğu zaman aileler hemen bir danışana başvurmayı tercih ediyorlar. Biz hep şunu söylüyoruz, hani çocukta bir problem varsa aslında ailede de bir problem vardır. Bu işin çift yönlü çözülmesi gerekmektedir. Biz o anlamda hem çocukla hem aileyle çalışıyoruz. Sadece tek çocukla veya tek aileyle çalışmak var olan sorunu çözmek için yeterli olmuyor.
Hı hı.
Bu şekilde işbirliği içinde çalıştığımızda daha kısa sürede çok daha güzel başarılar elde ediyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor tabii ki.
Okul öncesi eğitim kurumları da bir aracı aynı zamanda.
Tabii, onlar bizim için bu anlamda aracı oluyorlar.
Hı hı.
Daha fazla çocuğa ve daha fazla aileye ulaşmamızı sağlıyorlar. Oradaki personeller, oradaki aileler, çocuklar, bunların hepsi bizler için önemli kişiler. O popülasyonu oluşturan kişiler ve bu hizmete ihtiyacı olan kişiler. Bu anlamda bizim için gayet güzel oluyor onlarla bu şekilde işbirliği içine girmek.
Burcu Hanım, size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşmalılar? Ankara Kızılay'da yeriniz, değil mi?
Evet, Ankara Kızılay'da Fevzi Çakmak 2 Sokak 36'ya 19 numaradayız. Kızılay, Ankara.
Hı hı.
Telefon numaramız 0312 231 31 41.
Her konuda ulaşabilirler mi size? Her konuda danışabilirler mi?
Her konuda danışabilirler.
Hı hı.
Gerek kurumsal, gerek bireysel danışmanlıklarımız hakkında, hizmetlerimiz hakkında her konuda ulaşabilirler. Bunun dışında bir de ben bir hizmetimiz daha var. Bundan da bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Psikoteknik merkezi olarak da görev yapıyoruz. Biz hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Bu alanda da ulaşabilirler bize.
Peki. Beril Hanım, ilerleyen yıllarda hedefleriniz nelerdir?
Tabii ki biz merkezi kurmak adına yolun başında gibi gözüksek de aslında bu sektörün uzun zamandır, yıllardır içerisindeyiz.
Hı hı.
Uzun vadede tabii ki daha böyle kapsamlı bir merkez haline getirmeyi planlıyoruz. Daha geniş kitlelere, belki başka şehirlerde şubeler açma gibi bizimle işbirliği içine girmek isteyen, sonuçta artık aile danışmanlığı eğitimi alan birçok meslektaşımız olacak ve bizimle işbirliği içine girmek isteyebilirler. Bu anlamda belki 5 yıl sonra kadar, tabii çok kısa vadede değil, daha geniş, daha kapsamlı bir merkez açmayı düşünüyoruz aslında. Belki sağlık hizmetlerinin de içine konulduğu olabilir.
Çok güzel.
Ruh sağlığımız beden sağlığımız kadar önemli Emine Hanım.
Kesin.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Artık bu tarz danışmanlıklar almak, dişçiye gitmek kadar veya bir grip olduğunuzda bir hekime gitmek kadar normal süreçler olmalıdır. Artık o hale geliyor yavaş yavaş.
Evet.
Az önce konuştuğumuz gibi bu sevindirici bir gelişme. Yardım almaktan kesinlikle çekinmememiz lazım. Çünkü yardım almadığımızda, paylaşmadığımızda büyüyen sorunlarla baş etmek daha da zor olacaktır. Bu nedenle biz buradayız. Her zaman için, her konuda bizlere ulaşabilirler. Biz de onlara yardımcı olmaktan çok mutlu oluruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Verdiğiniz hizmetlerden dolayı güler yüzü 3 tane birbirinden değerli danışman hanımefendi sizleri bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Efendim başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Ankara Aile Psikoteknik ve Eğitim Danışmanlık Merkezi'nden seslendik, bilgiler aldık. Şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.